Doktor bize can verir. Ona nasıl el kalkar da öldürülür?
Ben zaten hükümete suç buluyorum. Hükümet kendi eliyle yapıyor.
Ama ben şunu biliyorum ki Türkiye'de gerçek bir adalet demokrasi olmuş olsa bunlar bu şekilde yapamazlar zaten.
Almanya gibi bir yerde bir sürü doktor kaçtı gitti.
Dün Konya'da bir doktor öldürüldü biliyorsunuz hasta yakını tarafından. Sağlıkçılarımıza uygulanan bu şiddet hakkında neler söylersiniz?
Bu insanlık dışı bir şey. İnsanlara eğer insana fayda olan bir insanı öldürüyorlarsa bu yanlış bir şey. Bakın ben yurt dışında yaşıyorum. elli senede kurbetçiyim. Böyle bir şey olamaz. Ya insana hizmet eden insanı öldürülür mü? Hangi ülkede yaşıyoruz? Demokrasi bir ülkede yaşıyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın şimdi insanımıza eğitim önemli. beşinci sınıfa kadar insanı eğitirsen beşinci sınıfta bu insan ne olabilir? Amelelik dahi beceremez.
Şu şekilde bir olay var. Türkiye genelinden bahsediyorum. Dünya genelinden bahsetmeyeceğim. Özellikle cahillik ön planda. Bu cahilliği ön plana süren ekonomik kriz, maddi sıkıntılar. İnsanların ruh hali bozuk. Öldürmeye, şiddet uygulamaya gerekiyor mu? Gerekmiyor. Evet, bizim meslektaşımız, ben de sağlıkçıyım. Kimse kimsenin canını alamaz. Cenab-ı Allah bir can vermiş. Herkes kendi halinden, kendi canından meşgul.
Çok çirkin bir olay. Çünkü doktor bize can verir, sağlık verir. Ona nasıl el kalkar da öldürülür anlamış değilim. Son zamanlarda zaten cinayetler çoğaldı. Kınıyorum.
Kesinlikle kınıyorum. Saldırı durması için muhakkak idam çıkması gerekiyor. Onlar can başta şu korona hastalığında bizim canlarımız, onlar emanet insanlarımızı hiç yoktan o insanları katleden o cani, o şerefsizler ömür boyu yatacaklarına direkt asın ki bazı insanlar ibret olsun, Taksim Meydanı asın ki bir daha idam olmaz.
Kınıyorum. Kınıyorum, ne diyeyim yani.
Onlar olmasa biz ne yaparız?
Kınıyorum.
Bak geldim iğnemi oldum. Allah razı olsun. Çok ayıp yaptıkları.
Sağlıkçıları öldürmek çok yanlış ve kınıyorum. Artık millet şeyinden çıktı, çığırından çıktı.
Diyecek bir şey yok. Artık insanlar çıldırdı. Halkımız artık güveni bitirdi. Bizim insanlarımız artık kendi özgüveni yok. Artı insanlar kendilerinden koptu. Saygı sevgi bitti. Hep şiddet. Artık sokakta yürümeye bile korkuyoruz.
Tabii yanlış bunlar, bu hareketler yanlış. Bunları için önlem almaları lazım. Ama olayın iç yüzünde bilmiyoruz. Ne var iç yüzünde? Niye saldırdılar? Burada bu konuda yorum yapmak doğru değil.
Öldürmesi hiçbir şekilde haklı çıkarmaz herhalde.
Tabii tabii öldürmek bir şekilde ona karşıyız. İlla ki yani burada bir şey oldu diye öldürmek, öldürmez. Kavga etmek çok yanlış bir şey.
Şimdi şöyle, ben bir sağlıkçı olarak doktorlara yapılan şiddete şiddetle karşıyım. Biz de hemşireyiz. İşimizi yapıyoruz. Bu durumda da hani korkularımız da oluyor. Bir şekilde buna ses çıkarmamız gerekiyor.
Ki hükümetin bu konuda yeterli önlemleri aldığını düşünüyor musunuz? Caydırıcı cezalar verdiğini düşünüyor musunuz?
Cezalar caydırıcı değil tabii. Cezaların caydırıcı unsur olmasını istiyoruz. Bu konuda önlem alması ne yapacak? Herkesin başına bir nöbetçi dikecek değil. Orada bir olay oluyor, orada kavga çıkıyor. Aniden gelişen olaylar oluyor. Bu konuda tabii hükümet de orada tedbir almaya alabilir de nasıl alabilir? Orada güvenlik ama hasta yakını vefat ediyor. <clears throat> Hasta yakınları doktorlara saldırıyorlar, sağlıkçılara saldırıyorlar.
Bunlar yanlış. Aniden olay olarlar. Ama burada cezaların caydırıcı olması, olması lazım.
Ben zaten hükümete suç buluyorum. Hükümet kendi eliyle yapıyor. Ben öyle buluyorum. Hiç memnun değilim.
Bence hayır. Yanlış anlamayın. Bazen haberleri takip ediyorum. Öyle ağır işler oluyor ki hafif cezalar. Çok hafif cezası olanlar da ağır ceza alıyor yani. Tam tersi gidiyor işimiz. O da hükümetin kendi bildiği hesap gibi.
Onsa zaten bu şekilde cinayetler işlenmez. Alınmıyor demek ki. Caydırıcı bir ceza olacak. Adam ne diyor? Ben de doktoru öldürdüm diyor. Ya bu nasıl bir adalet ya? Herkesi senin o savcı, o hakim, onun nasıl bir vicdan var ya? Onun kızı, çeliği, çocuğu yok mu? Ama ben şunu biliyorum ki Türkiye'de gerçek bir adalet demokrasi olmuş olsa bunlar bu şekilde yapamazlar zaten. Neden? Çünkü aynı kızına başkası yapmış olsa o savcı, o hakimler ne yapabiliyorsun? O adam içeride öldürtürürler, öldürtürürler. Çünkü vatandaşı gariban lazım senin. Artık ne oldu biliyor musun? İkincilik bir mesele, anayasa ikincilik kişileri fakire işliyor ama zengine işlenmiyor.
Hayır, hayır, hayır. Alınmamıştır. Alınmıyor da yani.
Ama alınacak bence.
Evet, kadınlara şiddete önlem alınmıyor. Sağlık çalışanlara, doktorlara şiddete alınmıyor yani.
Böyle giderse doktorsuz kalacağız yani.
Mümkün değil.
Yurt dışına kaçıyor hepsi, haklı.
Bu şekilde nereye kadar gidecek ben bilmiyoruz yani. Adamın kolunu bacağını kırıyor, adam savcılıktan serbest bırakıp gidiyor yani. Bıçaklıyor, serbest kalıyor. Böyle, böyle şey olmaz ya.
Herkes cezasını çeksin yani.
Pandemi döneminde gece gündüz çalıştılar. Adamlar bir öldü mü hak, hak değil yani.
Hayır, zaten ülkede genel olarak adalet sistemi hiçbir şekilde iyi yürümüyor zaten.
İnanır mısın artık nasıl desem, belki öyle zaman gelecek, hani diyorlar ya eskiden kapılarda kuyruk oluşturuyorduk, ilaçtı, şudur budur. Aslında artık doktor bekleyeceğiz. Bir tane doktor başında yüz tane hastaya bakacak. Çünkü korkuyorlar, terk edecekler. Geçen bir tanesi diplomasını yırtmıştı. Yazık değil mi? O kadar emek veriyor, bir yere geliyor, bir kişi geliyor, bir tokat, bir tekme hayatını bitiriyor. Olmaz ki.
Şimdi bu arkadaşı alacaklar, koyacaklar. E bunu işleyen yüksek rütbeli insanlar olsaydı ne olacaktı? İki tane duruşmaya çıkacak, üçüncü duruşmada beraat edecekti. Caydırıcı suçlar yok. Tek adam rejimiyle yönetilen bir ülkede o insana mahkum olmak zorundasınız. Şu anda sokak röportajları düzenleniyor. Küçük bir hakaret, küçük bir ağzından çıkacak dikkatsiz bir kelime, tek bir şahsın ağzından çıkacak kelimeyle o insanın ömrüne, hayatına mal olacak şeyler.
Şiddetin önüne geçilmesi için önüne koy, oraya koyacak dediğim gibi şeyleri vardır. Koruma, korumalar vardır haliyle. E bu insanlar e, tedbir alması lazım. Yani benim başım sıkıldı, vay benim öncelikle hastama efendim bakılsın falan böyle bir şey yok. Acil bir durum varsa tamam, bunu okey. Acil durum varsa gerekirse vatandaşa gerçek hizmet yapması için telefonu değil, ta evinden dahi alınır o kişi. Yani insanlık bu. Avrupa'da madem böyleyse bizde de olması lazım. Ki oluyor da, ben bunu görüyorum, şahidim yani. Ben hükümeti suçlamıyorum.
Doktorlar biliyorsunuz yurt dışına gidiyorlar korkudan, bununla yaşananlardan dolayı.
Ha bir şey anlatayım. Dur anlatayım. Bak güzel bir şeye temas ettin. Dedim ya ben elli senedir gurbetçiyim. Almanya, ben Almanya'dayım. Almanya gibi bir ülkede birçok doktor kaçtı. E efendim şimdi pahalılık var. E pahalılık her, dünyanın her tarafında var kardeşim. Aç nerede? Evladım aç ben de biliyorum aç. Ama neredeymiş? Dünya bu pandemi mahvetti memleketi. Bakın bir şey de anlatayım.
Ülke fakirlikten ölüyor.
Sen anlamazsın yavrum, sen daha yaşın küçük.
Asıl senin bilmediğin şeyleri ben biliyorum.
Tabii tabii sen, sen çocuk oldu anlamaz. Şimdi bakın, Almanya gibi bir yerde bir sürü doktor kaçtı gitti. Ha kaçıp gitmene paçayı mı kurtardı? Nereye gitsen hokka dört yüz gram değişmiyor. Anlatabildim mi? Ha şimdi şu var, bütçede varsa doktoru da maaşları yükselteceksin. Ama bizde var ki
Ama Almanya'da muhtemelen öldürülmüyordur ve şiddet görmüyor.
öyle bir şey olur mu ya? Mümkün mü var öyle bir şey olur mu? İnsanca muamele.
Belki de o yüzden kaçıyorlar.
Hayır, hayır, ölme davası değil. Ben o, o insan öldürmesine karşıyım. Doktora karşı gelmeye de karşıyım. Çünkü bir demokrasi ve modern bir ülkede yaşıyoruz ya. Bakın nereye giderseniz gidin, dünyanın en güzel ülkesi Türkiye.
Doktorlara uygulanan şiddet yüzünden doktorlar yurt dışına gidiyorlar. Doktor kalmadı artık ülkede, neler?
Dışında ne yapıyorlar? Oturup oturup geliyorlar çöplüğün içinde. Türkiye daha iyi değil mi?
Öldürülüyorlar ama Türkiye'de.
E, öldürüyorlar, öldürüyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulüm.
Ben sağlık meslek lisesi mezunuyum. Normalde hemşirelik çıkışlıyım ve bir hastanede hemşire olarak çalışabilme hakkım var. Ama ne yazık ki hiçbir şekilde bu ülkede torpille her yere alındığı için şimdi bir dayının, bir amcanın bir yerde bir şeyinin olması gerekiyor ki hani alınabilsin. Hani ben mesela Koton'da çalışmak zorunda değilim mesela. Emeğimin karşılığında bu ülkede hiçbir şekilde bir alındığını düşünmüyorum. Umarım ki e, yurt dışında hemşirelik yapabilme bir hakkıma, hakka sahip olurum. Hani hayalim burada ülkede bir şey yapmak değil. Çünkü bu ülkede gerçekten hiçbir yere hiç kimse bir şekilde gelemez. Ben bu ülkede hiçbir şekilde ümidim kalmadı. Umarım iki bin yirmi üçten sonra her şey çok güzel olur.